Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim ben de. Nasıl? Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Geldiniz çocuklarınızı izlemeye.
Teşekkür ederiz böyle bir aktivite için. Çok güzel oldu, çok da seviyorlar.
Memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Kendi adıma söyleyeyim.
Ne güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Ne güzel, ne güzel. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar başkanım.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz böyle bir belediye olarak tanıdığınız olanaktan dolayı çocukların hem spor yapması hem yaz tatilini böyle biraz bilgisayardan, teknolojiden uzak geçirmesi.
Evet.
Keşke gönül arzu eder ki bir tık daha süreç fazla olsa, kısa geliyor süreç, değil mi? Biz 2 haftadır falan geliyoruz, 2-3 haftadır.
Hı hı.
Bir saat çok az gibi ama.
Şimdi biz de az önce arkadaşlarla onu konuştuk. Haftada hem belli bir sayısını arttıralım, süresini arttıralım.
Evet.
Hem de sadece yazın, yaz okulunda değil de kışın da devam ettirelim.
Olabilir. Çok güzel olur.
Çünkü hani gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmanın en güzel yolu da spor.
Evet.
O yüzden burada imkanlarımız var, tesislerimiz var.
Evet, çok.
Yaklaşık bir ay oldu. Bir ayda 130 civarında çocuğumuz kaydoldu.
Evet.
Ben bugün aslında onun için geldim. Hep sizleri de burada dinleyeyim. Talebiniz, eksikliğiniz daha böyle bunu daha fazla nasıl geliştirebiliriz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi günler başkanım. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım.
Başkanım görüşürüz, sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Ay, tam çakır ya. Çakmak çakmak oldu.
Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor. Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor.
Muhammed hızlı,
Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Merhaba, ne haber?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi başkanım, siz sormalı.
İyiyim ben de. Nasılsınız?
İyiyiz.
Vallahi hepiniz iyiydiniz zaten.
Gel böyle.
İzledim ben bir 15-20 dakikadır sizi.
Gel.
Ama hiç yorulmuş gibi değilsiniz.
Evet.
Sanki bir saat daha olsa bir saat daha oynayacak gibisiniz vallahi.
Oynarız hocam.
Oynar mısınız?
Evet. Oynarız hocam. Siz isteyin oynarız.
Şey mi? Süre az mı geliyor size?
Evet.
Daha böyle fazla mı olsun?
2 saat. Evet.
En çok gol hanginiz attı? Kaç tane attı?
4.
Oo.
Asistleri benim. Hocam ben de 3.
Asist?
Hocam bir de bir asist. Bir asist korner. Hocam o golü de ben attım.
Yerde oynuyorsun. Forvet mi?
Forvet.
Şimdi bugün defansa mı çekildin?
Bugün ayağım çok ağrıdı, defansa geçtim.
Hangi ayağın?
Şurası hocam.
Solak mısın? He?
Zor yürüyorum.
Hangi ayağın daha iyi?
Sağ.
Hadi geçin bakalım orta sahaya. Haydi.
Şey mi? Golleri genelde sağ ayakla mı atıyorsun?
Solla da atıyorum, fark etmiyor.
Kafayla attın var mı?
Hocam ben kafayla attığım var.
Gördüm ben senin attığın golü.
Hatta ben bir kere Bucaspor'a gidiyordum.
He?
Böyle yapın böyle. Üçkuyularda orada güzel bir rövaşata golüm vardı.
Ne zaman?
Bravo. Hocam şimdi ben geçeyim. Hocam.